Selamünaleyküm arkadaşlar. Merhabalar. Şimdi bu ev tipi kara makineler şu an merdaneli, normalde elle çalıştırılıyor. Motoru yok. Ama biz buna şimdi motor aldık. Tabi böyle zor oluyor. Orijinali eskiden böyleydi. <clears throat> Şimdi motorumuz bu. Sipariş verdik. Motorumuz geldi. Kayışı, motoru, pedalı. Biz bunu şuraya şu orijinal kolu söküp motoru buraya monte ettikten sonra tabi makine kullanımı daha rahat olacak. Elle çevirmeye gerek kalmayacak. Şimdi bunun videosunu, motorunu kuracağım ya da uzun sürmesi. Berat gel tut oğlum. Şöyle makine şöyle. Şimdi bunu kolunu sökelim.
Sen de istersen ben vereyim dayı.
Hocam. Şimdi orijinal kolunu söküyoruz burada. Biraz, biraz uzaktan çek. Biraz uzak çek Berat.
Tutayım dayı.
Tutmasa düşmez. Şimdi o, yani ev tipi kara tip makinalarda motor olmasa bunu bu şekilde böyle olabilir ya da petallı olabilir. Bunları böyle söküyoruz. Bu şu şu an eski orijinal kolu. Eskiden bununla çalıştırıyorlardı. Yani bunu yine kullanabilen, isteyen kullanabilir. Şimdi motorumuzu takacağız.
Motor tak dayı.
Motoru şu şekilde takıyoruz. Şöyle söktüğümüz şey nerede?
Sen ne ben vereyim.
Bir dakika. Neredeydi şu? Üstünden çıkan eski orijinal civatasını şey yapabiliriz, takabiliriz. Evet, biraz uzaktan çek oğlum istersen. Belli oluyor mu oğlum?
Hı hı.
Şimdi yani basit bir uygulama. Aynı şekilde zaten vidasını söktük. O kolunu çıkardık. Şimdi motorunu monte edelim. Ha, mesela bak bu vida biraz ona yuvaya oturmadı. Bunda diş tutmayabilir. Olmazsa ona göre ayarlarız. Evet. Şimdi videoyu burada bitireceğim. Şimdi bunun dişi vida gönderilen motora oturmadı. Bunun dişini oymamız lazım biraz. Şimdilik durduracağım.
Bakalım.
Devamını çalıştırdığım zaman makinayı motoru takıp çalıştırdığımda videosunu atacağım tekrardan.
Devamını ben çekeyim dayı.